Selamun aleyküm. Ben avukat arabulucu Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde bu haftaki konumuz parselasyon çalışmaları. Parselasyon planı nedir, nasıl yapılır? Arsa ve arazi düzenlemesi bir alana ilişkin imar planının uygulanması amacıyla bu plan kapsamındaki taşınmazların mülkiyet durumlarına bakılmaksızın ve maliklerin muvafakatı aranmaksızın birleştirilmesi ve planın gerektirdiği kamusal hizmet alanlarının oluşturulması amacıyla gerekli kesintilerin yapılması sonrasında eski taşınmaz sahiplerine yeniden dağıtılmasına yönelik bir süreçtir. Parselasyon imar planı sınırları içerisinde mevcut durumu ile yapı yapmaya elverişli olmayan binalı ya da binasız kadastro parsellerinin imar planları ile öngörülen kullanım ve yoğunluk kararları açısından yapılanma elverişli duruma getirilmesi şeklinde de tanımlanabilir. 2010'a 22 sayılı genelge gereğince parselasyon haritası ilgilisi tarafından yaptırılıp kadastro müdürlüğünce de kontrol edilmesi gereken işlemlerdendir. Buna göre parselasyon haritasının yapımı, uygulamayı yapan kurumun elemanlarına ya da serbest çalışan harita mühendisi tarafından yapılmış olması gerekir. Parselasyon işlemi teknik yönü olması nedeniyle kadastro müdürlüklerine, tescili gerektirmesi nedeniyle de tapu müdürlüklerini ilgilendirmektedir. Parselasyon haritası yapılıp askı ilanı ile kesinleştikten sonra işlemi yapan idare tarafından yazılı olarak kadastro müdürlüğüne başvurulur. Bağlantılı olması sebebiyle şimdi öncelikle arsa payının ne olduğuna bakalım. Arsa payı 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nun birçok maddesinde yer almıştır. Arsa payının hukuki tanımı Kat Mülkiyeti Kanunu'nda arsanın bu kanunda yazılı esasa göre bağımsız bölümlere tahsis edilen ortak mülkiyet paylarına denir şeklindedir. Kent yapılaşmasına izin verilen ya da izin verilmeyen tüm kentsel ve tarımsal topraklar arazi kavramını oluştururken bu topraklardan sadece imar hakkı ile olan topraklar arsa kavramı içerisinde sayılır. Üstünde herhangi bir yapı inşa edilebilen toprak parçası arsa olarak tanımlanır. Arsa payı kat mülkiyeti kanununda yazılı esasa göre bağımsız bölümlere tahsis edilen ortak mülkiyet paylarıdır. Tapu malikleri ana taşınmazın ortak alan olarak isimlendirilen alanları temsil amacıyla mevcut arsa payları oranında ortak mülkiyet hükümlerince maliktir. Arsa payı ancak bağımsız bölümler için mümkün olabilir. Ortak alanlar için ise arsa payı tesisi mümkün olmaz. Arsa üzerinde pay sahibi olan kişilerle bağımsız bölümde pay sahibi olan kişiler birbirlerinden farklı olmamalıdır. Arsaya tek başına sahip olan kişi de yaptırdığı yapının katları üzerinde kendi lehine parça parça mülkiyet hakları kurdurabilir. Bu halde dahi bağımsız bölümler tahsil edilebilecek arsa paylarının belirlenmesi zorunludur. Arsa payları bağımsız bölüme tahsil edilmediği sürece kat irtifakı ve kat mülkiyeti oluşturulamamaktadır.
Arsa paylarının belirlenmesi ve düzenlenmesi aşamasında kat mülkiyeti ve kat irtifakına konu olan bağımsız bölümlerin arsa paylarının tespiti, mülkiyet sahiplerinin kişisel beyanlarına bağlı olarak değil, proje müellifi olan uzmanlaşmış mimar veya mühendislerin teknik bilgilerine göre bağımsız bölümlerin konumları ile büyüklükleri esas alınarak hesaplanan değerleri ile oranlı olarak projesinde tahsis edilen arsa paylarının açıkça gösterilmesi suretiyle belirlenir. İmar planlarında yer alan kararların uygulanması amacıyla başvurulan en önemli araçlardan biri arazi ve arsa düzenlemesidir. Şimdi parselasyonun ne olduğunu daha ayrıntılı bakalım. İmar programlarının yapılması ve kamuya ait bazı taşınmazların devrinin sağlanması plan hedeflerine ulaşılması için her zaman yeterli değildir. Plan kararlarının varsa programa uygun olarak ayrıca uygulamaya da aktarılması gerekir. İmar planlarında yer alan kararların uygulanması amacıyla başvurulan en önemli araçlardan biri de arazi ve ana düzenlemesidir. Arazi ve arsa düzenlemesine parselasyon, imar uygulama veya hamur kural gibi isimler de verilmektedir. İmar Kanunu'nun 18. maddesinin 1. fıkrası arazi ve arsa düzenlemesinin mahiyetine ilişkin önemli ifadelere yer vermiştir. Bu ifadeler ve açıklamalar ışığında parselasyon, arazi ve arsa düzenlemesine imar planlarının uygulanması amacıyla malik veya diğer hak sahiplerinin muvafakatı aranmaksızın plan sınırları içinde bulunan taşınmazların birbiriyle birleştirilmesi ve bunların imar planına uygun ada veya parsellere bölünerek hak sahiplerine dağıtılması işlemi olarak tarif edilebilir. Burada ayrıca şu hususun altını çizmek gerekir. Arazi ve arsa düzenlemesi yapılırken planda umumi hizmetlere ayrılan alanlara karşılık olmak üzere düzenleme alanında bulunan taşınmazlardan gerekli miktarda kesinti yapılabilir ve hak sahiplerine eski taşınmazlarına karşılık olarak öncekinden farklı bir yerde yeni bir taşınmaz verilebilir. Peki parselasyon işlemlerine hukuka aykırılık nedenleri nelerdir? Birincisi, arsa ve arazi düzenlemesinde sebep yönünden hukuka aykırılık halleri. İmar planı bulunmayan alanlarda parselasyon yapılması. Parselasyon işleminin imar planına uygun olmaması. İmar planlarının kesinleşme tarihine itibaren 5 yıl içinde belediye veya valiliğin parselasyon planlarını yapmaması ve onaylamaması. Uygulama imar planının mahkeme kararıyla iptal edilmesi. Bir bölgede arazi ve arsa düzenlemesi işlemi yapıldıktan sonra imar planında bir değişiklik olursa daha önceki imar planına uygun olarak yapılan parselasyon işlemi geçersiz duruma gelmez. Yine geçerli kalır.
Diğer bir hukuka aykırılık sebebi arazi ve arsa düzenlemesi işlemlerine amaç yönünden hukuka aykırılık, inşaata elverişli parsel üretmek dışında amaçlarla parselasyon yapmak. Parselasyon işleminin esas amacının yapı yapmaya elverişli, sorunsuz imar parseli oluşturmak olmasının sonuçları şu şekilde sıralanabilir. Yapılaşmaya elverişli parsel tahsis zorunluluğu, artık parsel oluşturulmaması gerekliliği, müstakil parsel oluşturma zorunluluğu, inşaat yapmaya elverişli parsel üretilmesi mümkün olmayan alanların düzenlemeye tabi tutulamaması. Üçüncü hukuka aykırılık nedeni arazi ve arsa düzenlemesinin yetkisiz kamu idaresi tarafından yapılması. Arazi ve arsa düzenleme yapma yetkisi belediye ve mücavir alan sınırları içerisinde belediyelere, bu sınırlar dışında valiliklere aittir. Büyükşehir Belediyesi olan yerlerde parselasyon yapmaya ilçe belediyelerinin yetkili olması genel kuraldır. 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu'nun 7. maddesi 1b fıkrasına göre çevre düzeni planına uygun olmak kaydıyla Büyükşehir Belediye sınırları içinde 5000 bölü 1, 25.000 bölü 1 arasındaki her ölçekte nazım imar planını yapmak, yaptırmak ve onaylayarak uygulamak. Büyükşehir içindeki belediyelerin nazım planına uygun olarak hazırlayacakları uygulama imar planlarını, bu planlarda yapılacak değişiklikleri, parselasyon planlarını ve imar ıslah planlarını aynen veya değiştirerek onaylamak ve uygulanmasını denetlemek. Nazım imar planının yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde uygulama imar planlarını ve parselasyon planlarını yapmayan ilçe belediyelerinin uygulama imar planlarını ve parselasyon planlarını yapmak veya yaptırmak. 2981 sayılı kanun kapsamında kalan alanlarda ise 2981 sayılı imar ve gecekondu mevzuatına aykırı yapılara uygulanacak bazı işlemler ve 6785 sayılı İmar Kanunu'nun bir maddesinin değiştirilmesi hakkında kanunun 10. maddesinin parselasyon işlemlerini düzenleyen bendinde imar mevzuatına aykırı bina yapılmış hisseli arsa ve araziler veya özel parselasyona dayalı arazilerde İmar adası veya parsel olabilecek büyüklükteki alanlarda binalı veya binasız arsa ve arazileri birbirleriyle, yol fazlalarıyla veya devletin hüküm ve tasarrufu altındaki yerlerle birleştirmeye, bunları yeniden ada ve parsellere ayırmaya, yapılara yeniden doğan imar ada ve parseli içinde kalanları yapı sahiplerine, yapı olmayanları diğer hisse sahiplerine, müstakil veya hisseli veya kat mülkiyeti esaslarına göre vermeye, bunlar adına tescil ettirmeye ve tescil işlemi dışında kalanların hisselerine 2942 sayılı Kamulaştırma Kanunu'na göre tespit edilecek bedeli peşin ödemek veya parsel sahipleri aleyhine kanuni ipotek tesis edilerek tapu sicilinden terkin ettirmeye belediye veya valilikler resen yetkilidir. Belediye veya valiliklerin talebinde Bu yetkiler kadastro müdürlüklerince de kullanılır hükmü yer almaktadır. Buna göre 2981 sayılı kanuna tabi olup belediye ve mücavir alan sınırları içerisinde bulunan yerlerde belediyeler bu sınırlar dışında il özel idareleri parselasyon yapmakla görevli ve yetkilidir. Buradaki tek fark belediyelerin ya da il özel idarelerini takip etmeleri durumunda 10. maddenin C bendindeki yetkilerin kadastro müdürlükleri tarafından da kullanılabilir olmasıdır. Diğer bir hukuka aykırılık sebebi parselasyon işleminin kamu idarelerinin parselasyon yapmaya yetkili organları tarafından yapılmaması. Belediyelerde arazi ve arsa düzenlemesi yetkisi belediye encümenine aittir. Belediye ve mücavir alan sınırları dışında parselasyon yapma yetkisi il özel idarelerine aittir. İl özel idareleri bu yetkilerini il encümeni vasıtasıyla yürütürler. Diğer idarelerde parselasyon işlemlerinin hangi organ tarafından onaylanacağına dair belirgin bir kural bulunmamaktadır. Her idare kendi kuruluş kanununda ya da parselasyon yetkisi veren özel kanunda hüküm varsa buna göre işlemleri hazırlamak ve onaylamak yetkisine sahiptir. Beşinci hukuka aykırılık sebebi parselasyon işleminin teknik açıdan yeterli olmayan personel tarafından yapılması. Meslek türü açısından gereklilik, mesleki yeterlilik şartı, idarenin parselasyon işlemini kendisinin yapması durumunda müellifin memur ya da diğer kamu görevlisi olma şartı. Bunlar yerine gelmediği takdirde yine parselasyon işlemi hukuka aykırı olur. Diğer bir hukuka aykırılık sebebi parselasyon işlemlerinin düzenleme alanının hatalı tespiti. Arazi ve arsa düzenlemesi yapılabilmesi için imar planı şartı. Bir bölgede parselasyon işlemi yapılabilmesi için öncelikle 1/1000 ölçekli uygulama imar planı yapılması ve parselasyon işleminin de bu plana dayalı olması gerekmektedir. Yapılaşmış alanda irtibatlı ve şehrin gelişme yönündeki alanlarının tercih edilmesi gerekir. Düzenleme alanının düzenleme ortaklık payının ve kamu tesisleri alanına tahsis payının dengeli çıkmasını sağlayacak şekilde belirlenmesi gerekir. Bir imar adasından küçük alanda parselasyon işlemi yapılamaması gerekir. Arazi ve arsa düzenlemeleri hakkında yönetmeliğin 9. maddesinde belirlenen düzenleme sahası bir müstakil imar adasından daha küçük olamaz düzenlemesine yer verilmiştir. Düzenleme alanında bulunan bütün parsellerin uygulamaya dahil edilmesi gerekmektedir. Bunlara aykırılık durumu varsa yine parselasyon işlemi hukuka aykırı olur. Diğer bir hukuka aykırılık sebebimiz mera, yaylak ve kışlaklar için izin alınmaması ve bunların parselasyonda hatalı tescil edilmesi. 4342 sayılı Mera Kanunu'nun 14. maddesinde tahsis amacı değiştirilmedikçe mera, yaylak ve kışlaktan bu kanunda gösterilenden başka şekilde yararlanılamaz düzenlemesine yer verilerek meraların imar planı sınırları içerisinde alınması özel hükümler getirilmiştir. Bu şekilde tahsis amacı değiştirilmedikçe meraların arazi ve arsa düzenlemesine tabi tutulması mümkün değildir.
Diğer bir sebep sit alanları için izin alınmaması. 2863 sayılı kanun 18. maddesinde korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı parselleri, taşınmaz kültür varlıklarının mahiyetine tesir edecek şekil ve surette ayrılamaz ve birleştirilemez hükmü yer almaktadır. Aynı kanun 9. maddesinde ise Koruma Yüksek Kurulu'nun ilke kararları çerçevesinde koruma bölge kurullarınca alınan kararlara aykırı olarak korunması gerekli taşınmaz kültür ve tabiat varlıkları ve koruma alanları ile sit alanlarında inşai ve fiziki müdahalede bulunulamaz. Bunlar yeniden kullanıma açılamaz veya kullanımları değiştirilemez hükmü yer almaktadır. Dolayısıyla tapu sicilinde korunması gerekli taşınmaz kültür ve tabiat varlığı şerhi bulunan ve koruma amaçlı imar planı kapsamında kalan taşınmazları kapsayan parselasyon planlarının kültür ve tabiat varlıklarını koruma bölge kurulunun onayı olmadan parselasyona tabi tutulmaları ve tescillerinin yapılması mümkün değildir. Diğer bir hukuka aykırılık sebebimiz düzenleme sınırının hatalı geçirilmesi. Arazi ve arsa düzenlemeleri hakkında yönetmeliğin 4. maddesinde düzenleme sınırı parselasyon planı yapılacak alanın dış sınırıdır şeklinde tanımlanmış olup yönetmeliğin 10. maddesinde imar planlarında düzenleme sınırı ile ilgili herhangi bir belirtme olmaması durumunda düzenleme sınırı iskan sahasının bittiği yerde iskan sınırından, yola cephesi olmayan parsel oluşturulmamak kaydıyla iskan sahası içindeki yollardan, düzenleme sınırını herhangi bir parseli iki veya daha fazla parçaya bölmesi halinde imar planlarında gösterilmiş düzenleme sınırları olsa dahi sınır bu parçaların düzenleme sahası dışında kalıp da başka bir imar adasına girmeyenleri varsa bunları da içine alacak şekilde park, meydan, yeşil alan, rekreasyon alanı, ağaçlandırılacak alan, mezarlık ve otopark alanlarının düzenleme ortaklık payına göre uygun görülecek yerinden geçirilir düzenlemesine yer verilmiştir. Yani düzenleme sınırı hatalı olması durumunda yine parselasyon işlemi hukuka aykırı hale gelecektir. Şimdi de düzenleme ortaklık payı ile ilgili hataları sıralamak istiyorum. Hiç hesaplanmadan yasal sınırdan düzenleme ortaklık payı alınması. Düzenleme ortaklık payı oranının imar planı ya da meclis kararıyla belirlenerek kesinti yapılması. Düzenleme ortaklık payının hatalı hesaplanması. Hesaplamada bulunan orandan fazla düzenleme ortaklık payı alınması. Parselasyon yapılmadan düzenleme ortaklık payı alınması. Değer artışı olmayan parsellerden düzenleme ortaklık payı alınması. Daha önceden düzenleme ortaklık payı alınmış parsellerden ikinci kez düzenleme ortaklık payı alınması. Düzenleme ortaklık payının tüm parsellerden eşit şekilde alınmaması.
Düzenleme ortaklık payından oluşması gereken yerlerin hazineden veya şahıslardan karşılanması, düzenleme ortaklık payından karşılanmaması gereken yerlerin düzenleme ortaklık payından karşılanması, düzenleme ortaklık payının mülkiyet hakkına ve anayasaya aykırı olup olmadığı. Bu gibi durumlarda da düzenleme ortaklık payında hata yapılmış olur ve parselasyon işlemi hukuka aykırı hale gelir. Diğer bir hukuka aykırılık sebebi de umumi hizmet alanları için kamulaştıracak alanın hatalı hesaplanması. Belediye ve hazine taşınmazlarının umumi hizmet alanları için tahsis edilmesine rağmen düzenleme ortaklık payı oranı %45'ten fazla çıkıyorsa kamulaştırma yoluna gidilmelidir. Burada yapılan kamulaştırma düzenleme ortaklık payından karşılanması gereken yerler için yapılmaktadır. Bu nedenle bu kamulaştırmaları resmi hizmet alanları için KOP vasıtasıyla yapılan kamulaştırmalardan ayırt etmek gerekir. Tıpkı KOP uygulamaları gibi düzenleme ortaklık payı kamulaştırmaları da uygulamaya giren her malikten hesaplanacak oranda kesinti yapılması, bunların malikleri adına dağıtım ve tescil görmesi ve sonrasında bunların belediye tarafından kamulaştırılması esasına dayanır. Kamu tesisleri alanına tahsisin hatalı hesaplanması, kamu tesisleri oranına tahsis oranı, kamu ortaklık payından karşılanması gereken kamu alanlarının toplam yüz ölçümü yine düzenlemeye giren kadastral parsel toplamına bölünerek hesaplanır. Her parselin yüz ölçümü kadastro kamu tesisleri alanına tahsis oranı ile çarpılarak kesinti miktarı bulunur. Bu miktarlar kamu tesis alanlarına şuyulandırılır. Ancak KOP'un DOP kesilmeden önce mi sonra mı alınacak konusunda görüş ayrılığı söz konusudur. Uygulamada ise genellikle önce DOP kesilmekte, sonra da KOP alanları için tahsis yapılmaktadır. Yani önce düzenleme ortaklık payı kesiliyor, sonra da kamu tesisleri alanları için bir tahsis yapılmakta. Diğer bir hukuka aykırılık sebebimiz aynı yerden parsel verilmesi ilkesine uyulmaması. Arazi ve arsa düzenlemeleri hakkında yönetmeliğin parselasyon planlarının yapımı ve dağıtımı esasları başlıklı 17. maddesinde düzenlemeye giren parsellerin tahsisi, uygulama sonucunda mümkün olduğunca düzenleme öncesi parselin bulunduğu yerden yapılır. Düzenlemeye alınan parsellerin imar planında umumi ve kamu hizmet alanlarına denk gelmesi halinde ise diğer parsellerin bulunduğu yerden tahsisi yapılmasından sonra teknik zorunluluklarla dikkate alınarak en yakın ve tahsise uygun olabilecek imar parsellerine tahsisi sağlanır hükmüne yer verilmiştir. Bundan dolayı fiili, hukuki ve teknik zorunluluk yok ise aynı yerde oluşan parsele tahsis yapılması gerekir.
Diğer bir hukuka aykırılık sebebi hisse çözümü, ferdileştirme yapılması. İmar Kanunu'nun 18. maddesi belediyelere ve il özel idarelerine imar planı sınırları içinde bulunan arsa ve arazileri birleştirme, bunları yeniden imar planına uygun ada veya parsellere ayırma, müstakil, hisseli veya kat mülkiyeti esaslarına göre hak sahiplerine dağıtma ve resmen tescil ettirme yetkisi vermektedir. Ancak uygulamada bazı durumlarda parselasyon yetkisi 18. maddenin verdiği yetkiyi aşar şekilde mülkiyetin ferdileştirilmesi amacıyla kullanılmaktadır. Bu kapsamda belediyelerin hissedar olduğu taşınmazlarda hisse çözümü yapılmakta ya da arazi ve arsa düzenleme yetkisi sırf hisse çözümü yapabilmek amacıyla kullanılmaktadır. Üstelik ferdileşen hisselerin değer olarak farklı bölgelere tahsis edilmesi uyuşmazlıkları daha da arttırmaktadır. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Fakat konu uzun bir konu. Bir ders daha bu konuyu işleyeceğim inşallah. İnşallah sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.